GTA Online'da Prix Luxury gayrimenkulleri elit sakinlerine kavuştu. Yeni gelen güncellemede lüks malikaneler, yeni araçlar ve harika görevler sizleri bekliyor. GTA Online haftalık bültenimize tekrardan hoş geldiniz dostlar. Bugün yeni gelen güncellemenin önemli detaylarını ve haftalık yenilikleri inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Yeni gelen malikanelerde kurmuş olduğumuz suç imparatorluğunun keyfini sürmeye hazırlanırken Los Santos'a full otonom taksileriyle ayak basan yeni No Way şirketinin herkesin sandığının aksine sadece bir taksi hizmeti olmadığı, aslında FIB tarafından yürütülen gizli bir gözetleme programı olup Los Santos'taki suç faaliyetlerini izlemek ve kontrol etmek için yapay zekalı taksiler kullandığını öğreniyoruz. Bu şirketin faaliyetlerini durdurmak adına oyunun hikaye modundan tanıdığımız paranoyak hacker Avi Schwartzman ile el ele verip bu yeni taksileri sabote etmeye, şirketin sistemlerini hacklemeye ve kamuoyundaki itibarlarına zarar vermeye çalışıyoruz. Tabi bizi bu süreçte izleyen FIB karşılık vermeyi ihmal etmiyor ve final görevinde sahip olduğumuz malikaneye misilleme bir saldırı gerçekleştiriyor. Michael'ın da desteğiyle malikanemizi bu saldırıya karşı korumaya çalışıyoruz. Dilerseniz tek, dilerseniz de arkadaşlarınız ile birlikte oynayabildiğiniz bu hikaye görevlerini kesinlikle bitirmenizi tavsiye ediyorum. Görevin çok keyifli olmasının yanı sıra hepsini bitirdiğinizde toplamda 1.7 milyon dolar para kazanacaksınız. Şimdi ise güncelleme ile birlikte oyuna eklenen 3 adet ultra lüks